Gümüş. Şimdi değerli izleyenler, görüyorsunuz hafta boyunca gümüşün yukarı yönlü nasıl hareket yaptığını. Geçen hafta yayını izleyenler bilecektir, demiştik ki yirmi dokuz on bir bizim için bir direnç bölgesi. Cuma günü şu mumu görüyor musunuz? Takip edenler zaten biliyordur. Artı dört, yüzde dört gibi bir hareket yaptı gümüş. Ta ki öğleden sonraya kadar, Cuma günü öğleden sonraya kadar. Sabah, gece açılış artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. Herhalde dedik ki yani gümüş otuz dolarları, otuz iki, otuz üç dolarları bugün itibariyle artı yedi sekiz gümüşün yapmadığı zamanlar değil. Geçmişte kıymetli izleyenler gümüşün artı yedi, artı sekiz yaptığı günleri bilirim ben. Eksi yedi, eksi sekiz yaptığı günleri de bilirim. Herhalde öyle gidecek. Fakat biliyorsunuz piyasada beklentiler alınır, gerçekler satılır. Beklenti neydi? İran'ın İsrail'e saldırması bir beklentiydi, doğru mu? Saldırdı mı İran? Saldıracağını açıkladı ve Cuma günü itibariyle bunun hazırlıklarını tamamladık, saldırıyoruz dedi. İşte beklenti bitti. Artık gerçekler başladı. Gerçeklerle beraber de ve bir e, ne yapmış oldu? Teknik bir düzeltme ile beraber eksi iki bölgesine kadar geri çekildi ve o bölgenin bir tarafında da efendim gümüş ne yapmış oldu? Kapatmış oldu. Tabii biz teknik olarak ne yapacaktık? Kıymetli izleyenler, geçen hafta yayında da bahsettim. yirmi dokuz on bire kadar hareketleri takip edecektik. İzleyen stopumuz da mesela yirmi dokuz on bire yaklaştı. Geldi değil mi? Stopumuzu nereye koyduk biz izleyen stopumuzu? yirmi dokuz sıfır dokuz veya yirmi dokuz sıfır altı. Sizin bu risk algınızda doğru orantılı efendim. yirmi sekiz sıfır altıya koyduk, yirmi dokuz sıfır altıya koyduk. yirmi dokuz sıfır altıya geldiğinde biz ne yapıyoruz? Kar al yapıyoruz. Take profit. İşte para. Bakın. Gördünüz mü? Şurası para kazandırdı. Her zaman söylüyorum kıymetli izleyenler. Borsada para kazanmak kolay. Aslında zor olan para kaybetmek. Zor olan para kaybetmek. Bu nedenle kıymetli izleyenler yeter ki teknik analize uyalım efendim. Yeter ki teknik analize uyalım. Şu grafik bakın para kazandırma grafiği. Her hafta ben burada bu ekranlarda size gümüşü anlatıyorum. Ve her hafta nacizane, tabii ki söyleyeceğimiz, söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir efendim. Nacizane sadece şu çizgileri bile takip etmiş olsaydınız benim cümlelerimle beraber risk algınızla doğru orantılı olarak belki de yaptığınız işin, aldığınız maaşın veya işte gelirinizin en az üç katı, dört katını buradan kazanç olarak elde etmiş olurdunuz.
Biz size bu yayının ne kadar kıymetli olduğunu efendim bu sayede ne yapmış olduk, anlatmış olduk. Peki ne, neyi takip ediyoruz artık? yirmi sekiz elli beş, yirmi sekiz elli bölgesi. Şurada beş ortalamamız. Bu beş ortalamanın altında eğer kalacak gibi olursa gümüş, özellikle bu hafta itibariyle kıymetli izleyenler, yavaş yavaş ne yapacaktır bu? Geri çekilme devam edecek ve yirmi beş elli bölgesine kadar geri çekilme yaşanabilir. Bunu da özellikle söylemiş olalım.